Koyu bej rengi. Ben koyu bej tercih ettim. Bu size kalmış. İsterseniz açık bej de kullanabilirsiniz ama koyu beji kullanmanızı tavsiye ederim. Şu an bu şekilde boyadıktan sonra da size göstereceğim. Bu boyanmamış hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an bir kat boya kullandım. Ve her kat boyadan sonra mutlaka fön makinesiyle boyanın kurumasını sağlayın. Daha çabuk kuruyacaktır. Evet, direksiyonumuzu boyadık. En son boyadıktan sonra bir iki saat geçtikten sonra sabitleme cilasını süreceğiz, uygulayacağız. Süngerle aynı şekilde her tarafına yayacağız arkadaşlar. Bu şekilde her tarafına, boyanın olduğu her tarafa sürebilirsiniz. Ama fazla kullanmayın sabitleme cilasını. Evet, boya bu şekilde oldu. Ben genelde buralar, buralar ve yukarısı soyulmuştu. Ben oralara zımpara uyguladım. Siz isterseniz tamamına zımpara sürerek ilk defa yapıyorsanız kullanabilirsiniz zımparayı. Boyanın ömrü en az kullanımınıza bağlı ama 2 sene idare ediyor sizi. Genelde bu bölgelerde soyulma oluyor. Kararma oluyor. Kararmaları ıslak mendille çıkartabilirsiniz. Ama minimum 2 sene idare ediyor sizi. Aldığınız bir şişe boyayla 2-3 kere direksiyonunuzu boyayabilirsiniz. Ben tamamını boyadım çünkü bu kısımlar iyiydi aslında ama kötü olan kısımları boyadım. Bu kısımları da boya geçtim. Bu şekilde bir görüntü oldu. Şöyle yakından da göstereyim sizlere.